Sevgili arkadaşlar, daha önce sizlerle Bu Nasıl Kitap Böyle başlığında bir video paylaşmıştım. İngiliz işçi sınıfını anlatıyordu. Çok nitelikli bir kitaptı biliyorsunuz. Onu oynatma listelerine koydum ve bugünden itibaren Bu Nasıl Kitap Böyle serilerine başlıyorum. O serilerin ikinci bölümünü bugün güzel bir kitap tanıtacağım. Zaten bu kitabı bugün tanıtmayıp da günü bitirseydim mutlaka bir şeyleri eksik hissederdim. Günün bu son videosu, akşam da bir podcast uyumadan önce size hazırlayacağım. Bir Yunan askerinin hatıratını 3-4 dakikaya sığdırmaya çalışacağım o podcast'te. Gelelim buraya. Şimdi Bu Nasıl Kitap Böyle serimizin ikinci kitabını size tanıtacağım ve gerçekten çok mutlu oluyorum ve bu kitabı eğer size tanıtırsam çok mutlu olacağım sevgili arkadaşlar ve mutluluğum şu dakikadan itibaren başladı. Neden özellikle bu kitabı tanıtacağım size? Öncelikle bir şöyle bir göstereyim size kitabı, sonra yazarı, hatta bu kitabın çevirmeniyle de ilgili bir bilgi vermek istiyorum size. Buyurun bu muazzam, muhteşem kitabı. Her uluslararası ilişkilerci, siyaset bilimci ya da hangi bölümü okursanız okuyun bir üniversite öğrencisinin, hatta lise öğrencisinin dahi şimdiden mutlaka kitaplığında bulunsun. Ne olur ne olmaz birkaç yıl sonra belki Türkiye'de ve Türkçe'de baskıları dahi olmayabilir bu muazzam kitabın. Bakın ciltli yine sevgili arkadaşlar, şöyle göstereyim. Geçen ay almıştım. Elbette Alfa Kitap'tan aldım. Alfa Kitap'ın bakıyorum tarih serisinden. Tarih serisi diyor, 3. baskısı diyor ama bu bana göre evet Alfa Kitab'ın tarih serisi ama kısmen de bilim serisine dahil edilmeli bana göre. Çünkü okumalarımda onu fark ettim sevgili arkadaşlar. Peki yazarı kim? Yazarı da çok ilginç bir isim. Susan Wise Bauer. Susan Wise Bauer karşımızda arkadaşlar. Önemli bir isim. Antik dünya ilk kayıtlardan Roma'nın dağılmasına, Antik Roma'dan tutun da Mısır'a, Mısır'dan Nil deltasındaki uygarlıklara, Mısır'ın kurduğu uygarlıklara sevgili arkadaşlar, Orta Doğu uygarlıklarına, Sümerlere çok yer vermiş. Hatta kitabı Sümerlerle başlatıyor. Zaten yazı icat edenler onlar değil mi arkadaşlar? Başlatmasa şaşardık. Bayağı bir 10-12 sayfa ayırmış çok ayrıntılarıyla, haritaları ve görselleriyle. Haritaları ve görselleri beğendim. Bu arada harita sayabildiğim kadarıyla 92 harita var bu kitapta. 92 harita. Onları birazdan kısa kısa size göstereceğim. Çin'den Hint uygarlıklarına kadar, Anadolu uygarlıklarına kadar muazzam bir kitap ve Antik Roma'dan da bahsediyor. Bu kitapta onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar size. Susan Wise Bauer'dan bahsedeceğim biraz. Neden? Çünkü geçenlerde yüksek lisansı Lisans alanınızda yapmayın ya da farklı disiplinlere yönelin, sosyal bilimlere vesaire yönelin dedim. Ya da pozitif sayısal bilim okuyorsanız farklı sayısal pozitif bilimlere yönelin demiştim, değil mi? Bakın ben o ne örnek vermiştim? Batı'daki, Avrupa'daki ve Amerika'daki akademisyenlerin çoğu kendi alanlarının dışına çıkar, vizyonlarını genişletmek ve daha yeni bilgi ve diller öğrenmek için kariyerlerini ve eğitimlerini genişletirler demiştim. Bakın burada Susan Wise Bauer bunun için güzel bir örnek. Çok kısaca size kendisinin özgeçmişini okuyacağım. Eğitim ağırlıklı. Dikkat edin. Bakın o videoda demek istediğim burada nasıl pekişiyor. Dikkat eder misiniz bakın kadının eğitimine. 1968 doğumluymuş, tarihçi ve yazarmış. Bauer İngiliz dili ve edebiyatı alanında yüksek lisans yapmış. Bakın tarihten yüksek lisans. Ne de ama İngiliz dili ve edebiyatı. İngiliz dili ve edebiyatında yüksek lisans yapmış. Doktorası bakın daha ilginç. Doktorası Amerikan tarihi ve din tarihi alanında doktora derecesini almış. Nereden? The College of William and Mary'den almış sevgili arkadaşlar. Amerikan tarihi ve din tarihi alanında almış. Tarih, politika, dünya tarihi üzerine çokça yayımlanmış. Burada kitapları var. Buradan birkaçı zaten. Bu da Antik Dünya, Türkçe'ye çevrilen ilginç ve ender kitaplardan biri. Hemen şu konuda da bilgi vereyim. Bakın gördünüz mü? Sadece lisans alanına bağlı kalmamış. Amerikan tarihinde ve din tarihinde doktora derecesini almış ama İngiliz dili ve edebiyatına da hakim. Müthiş bir şey bu. Bak çok yönlülük bu işte. Bunu anlatmaya çalıştım o videomda da. Çevirisine bakın arkadaşlar. Çeviriyi yapan arkadaşımızın özgeçmişine, Mehmet Moralı'nın özgeçmişine bakalım. 1956 doğumlu kendisi. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği mezunu. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Bölümü mezunu kendisi ama çeviriler yaparak da bu şekilde de parasını kazanabiliyor. Zaten Boğaziçi'li olduktan sonra yani muhteşem bir İngilizce eğitimi vardır. Bir yılda dışarıda o kadar para verirsiniz ama İngilizce öğrenemezsiniz ama Boğaziçi Üniversitesi gerçekten bu alanda çok iyi. Umarım hala öyledir. Umarım bu noktada dil konusunda ve dil eğitimi konusunda kendisini bozmamıştır. Biz tekrar kitabımıza dönelim. Ne dedik sevgili arkadaşlar? Susan Wise Bauer'ın bu güzel kitabı Sümerlerle başlıyor elbette dedik ve dikkat ederseniz mesela ben birkaç örnek vereceğim size. Tam böyle biraz ara vereyim artık okumalarımı yapmayayım diyorum ama mesela bakın şöyle bir bölüm başladığında şu şekilde başlığı ve küçük özeti yer alıyor. İster istemez sevgili arkadaşlar. Sonrasında burayı okuyunca hadi bu başlığı da okuyayım diyorsunuz. Bakın haritalarıyla da şu şekilde bezenmiş. Sonrasında devam ediyor zaten tüm başlıklar sevgili arkadaşlar. Mesela şurada bir tane filozof kral diyor bakın.
Okuduktan ve bunun başlığı ve özetini kısacık, çok kısa özetini okuduktan sonra merak ediyorsunuz. Acaba o filozof kral kim vesaire. Ve gerçekten 90'ın üzerinde 92 adet ben harita saydım sevgili arkadaşlar burada. Şurada da özellikle göstermek istediğim bir bölüm var size. Devam edelim. Aynı zamanda hangi konuları elde ediyor? Hititlerden tut, Asurlar yani Mezopotamya uygarlıklarından tutun da Çin ve sevgili arkadaşlar Hitit uygarlığına kadar ele alıyor bu güzel kitap ve gerçekten bana göre bir başyapıt. Bu arada ne kadar olduğunu söyleyeyim. Yanılmıyorsam ya 48 liraya aldım ya 42 liraya. Alfa Yayın Evi'nin Alfa kitapları koma girdiğinizde orada piyasadan daha ucuz elde edebiliyorsunuz. Çünkü yayın evinin kendi sitesinden aldığınız için bu kitabı arkadaşlar ya 48 lira olması lazım ya işte 42 lira ya 50 lira bile değil. Hatta bu videoya başlamadan önce bir bakayım dedim diğer yayın evleri 55, 56 lira, 51 lira vesaire. Yani 50 ya da 60 lira arasında bir para veriyorsunuz. Şu muazzam esere sahip oluyorsunuz. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Yazarı Susan Wise Bauer hakkında kısaca bilgi verdim. Onun çok yönlülüğü, doktora derecesini nereden almış, yüksek lisansını nereden yapmış. Ne olur şurayı dikkatlice dinleyin. Suzan'la ilgili diğer kaç dil biliyor? Bunun üzerine küçük bir şey okumak istiyorum sizle. Ama şuraya lütfen dikkat edin. Susan Wise Bauer 10 yaşında Latince öğrendi. Yanlış duymadınız. 10 yaşında bu kitabın yazarı 10 yaşında Latince öğreniyor. Biz üniversitedeki çocuklarımıza, öğrencilerimize İngilizceyi doğru dürüst öğretemiyoruz. 10 yaşında Latince öğrenmiş. Bitti mi peki? Lütfen dinleyin. 17 yaşında koleje başlayıncaya kadar ebeveynlerin rehberliğinde evde klasik eğitim gördü. Edebiyat, Amerika ve din tarihi alanlarında uzmanlaştığı çok yönlü ve kapsamlı eğitim sürecinde dağarcığına, bundan sonraya bakın, Yunanca, İbranice, Aramice ve Korece gibi dilleri de ekledi. Bunları ekleyerek çalışmaları için sağlam bir altyapı oluşturdu. Yunanca, İbranice, Aramice, Korece, Latince, İngiliz dili edebiyatında yüksek lisans, doktor Amerikan tarihi din alanında, tarih zaten çıkışlı. Bakar mısınız şu muazzamlığa, şu çok yönlülüğe? Karşımızda bu sadece elimdeki bir kitabından, diğer kitaplarından birisi yani. Sadece bir kitabı arkadaşlar.
Ve karşımıza elbette böyle bir kült, bir başyapıt çıkacak. Ben aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani her birimizin, çünkü 21. yüzyıldayız. Tek kimliğimiz yok artık. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben videolarımda da. Tek mesleğimiz, tek kariyerimiz yok artık. Bilginin yayılmasına öncülük etmeliyiz. Mesela ben şu anda sevgili öğrencilerime sesleniyorum. Onlar bu videolarımı alıyorlar. Çok yararlı oluyor biliyorum. Ve hiç tanımadığım insanlar, benim uzaktaki öğrencilerim diyorum ben onlara. Her ne kadar tanışmasak da hiç tanımadığım insanlarla bir bilgi etkileşimi oluyor aramızda. Bilginin yayılmasına katkı sağlıyoruz hep beraber. İşte Bauer da bunlardan birisi ve o alanda kendi altyapısını o kadar sağlam oluşturmuş ki en az 5-6 dil biliyor. Yani klasik Batı aydını karşımızda. İşte biz de sayacağımız bir Halil İnalcık hocamız var, İlber Ortaylı hocamız var. Yani bu alanda gerçekten bu kimliğe oturan sevgili arkadaşlar. 566. sayfayı not etmişim. Arkadaşlarımıza göster diye ne varmış bakalım orada. Merak ettim. Ben kitap okurken bir taraftan da sizi de düşünüyorum. Bu arada arkadaşlarımıza ne gösterebiliriz vesaire diye sevgili arkadaşlar. Bakıyorum 566. sayfa. Ha, evet. Burada uluslararası ilişkilercilere özellikle göstermek istedim. Peloponnes Savaşları, bakın Yunan Yarımadası, daha doğru deyimiyle Yunanistan haritası ve Mora Yarımadası'nı görüyorsunuz. Peloponnes Savaşı, eğer şu anda beni izleyip de bir uluslararası ilişkiler ya da siyaset bilimi ya da tarih öğrencisi varsa lütfen aranızda ki var, lütfen Peloponnes Savaşı'nı okuyun. Yani biz Peloponnes Savaşı'nı birinci sınıfta öğretiyoruz öğrencilerimize. Uluslararası İlişkiler biliminde nasıl 1648 tarihli Westfalya Antlaşması önemli ve Westfalyan süreç önemliyse eğer sevgili arkadaşlar, Peloponnes Savaşı da o derecede uluslararası ilişkiler öğrencileri için çok önemli. Bakın o kadar güzel ki dedim ya hani 90'ın üzerinde harita vesaire var diye, tam böyle beni can evimden vurmuş bu kitap. Antik dünyanın tüm konularına sevgili arkadaşlar hakim oluyorsunuz. Bu arada ben kitap incelerken önce kitabın albenisi, yani kitabın kapağı beni çekmeli. Ve bu kitabın kapağı da Alfa Yayınları'nın Bilim ve Tarih serisini incelerken şu kapak beni bir kendine çekti. Bakın elimde 3. baskısı dedim. Bu 3. baskının bu kapağı dikkatimi çekti ve sonrasında arkasını okuduğumda bu kapaklı sevgili arkadaşlar Roma askerleriyle Cermen askerlerinin savaşını konu ediniyor bu çizim. Bu da çok ilginç. Biraz daha yakınlaştırayım isterseniz size. Şöyle. Yani kitabı almış gibi oldunuz değil mi sevgili arkadaşlar? Ve hemen kaçıncı baskısı onu da bakayım. Birinci baskısı 2013'te basıldı diye biliyorum. Evet, Kasım 2013'te basılmış. Birinci baskısı, üçüncü baskısı Nisan 2018'de basılmış. Yani bu kadar kısa sürede birkaç 6-7 yılda bakın bu kadar kısa sürede üçüncü baskısı ve ben şunu da iddia ediyorum. Alfa Yayınları bunu çokça basacak. Çünkü gerçekten ilgi görüyor. Sadece bu kitabı lütfen arkeoloji bölümü ya da sanat tarihi bölümü ya da Tarih bölümü okuyan öğrenciler değil, her üniversite öğrencisinin ve gerçekten de lise genel kültürünü geliştirmek isteyen lise ve üniversite öğrencilerinin kitaplığında mutlaka bulunması gerektiğine inanıyorum. Çok bilgi dolu bir kitap olduğuna inanıyorum. Umarım başka bir notu atlamamışım. Sadece başlıklarını dahi okuduğunuzda başlıkları dahi sizi çekiyor içine. Bakın Asur ve Mezopotamya uygarlıklarını gösteren Bereketli Hilal bölgesindeki haritayı gösteren bir bölüm sevgili arkadaşlar. Muazzam. Sümerlerden alması da çok hoş. Hatta şuradaki şeyi okuyup da artık videomu bitirmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şurada o kadar güzel aslında bir özet cümle var ki bakın. Krallığın kökeni. Yani birinci bölüm bununla başlıyor. 23. sayfada tarihin kıyısı diyor ya. Bakın şurası. Şöyle. Bakın ne diyor orada? Kısaca okuyacağım size. Basra Körfezi'nin hemen kuzeyinde, Basra Körfezi ile ilgili de bir video hazırlayacağım size. Orada Hürmüz Boğazı'nın önemi vesaire. Bilmiyorum ne zaman olur. Çok uzak geçmişte Sümerler kentlerin hükümdarlara gereksinim duyduğunu keşfederler. Zaten tüm iktidar kavgası, tüm iktidar kavramı, siyaset, politikanın ortaya çıkışı da bu değil mi? Bu Sümerler neye ihtiyaç duymuş? Nüfus yoğunlaşıyor, şehirler çoğalıyor falan. Kentlerin hükümdarlara gereksinim duyduğunu keşfederler. Zaten her şey de tam da orada başlıyor. Aslında tüm siyasal hayatın ve uluslararası ilişkilerinde başlangıç noktası ve siyasetin başlangıç cümlesi o. Sümerler neye ihtiyaç duymuş? Yazıya ihtiyaç duymuşlar, ticarete, bunları gerçekleştirmişler. Bir şeye daha ihtiyaç duymuşlar Sümerler. Çok güzel bir başlık, çok beğendim. Hükümdarlara, onları yönetecek bireylere, onları koordine edecek bireylere, krallara, hükümdarlara ihtiyaç duymuşlar. İşte siyaset de politikada ve ilk devlet örgütlenmeleri, ilk siyasal teşkilatlanmalar da burada başlıyor. Tarihin tam da o noktasında sevgili arkadaşlar. Mezopotamya, Sümer noktasında. Muazzam bir kitap. Bu kitapta aynı zamanda şeye de çok dikkat ettim. Mesela hep kafamı kurcalayan şey vardı. Koskoca Roma İmparatorluğu, milattan öncesine ve sonrasına hükmetmiş Roma İmparatorluğu. En geniş sınırları acaba burada var mıydı sevgili arkadaşlar o sınırlar? 566'da mıydı? Yani o şurada mıydı? Umarım bulabilirim bunu. Burası mıydı? Tabii. Şurasıydı sanırım. Yok, August yönetiminde Roma bu. Sevgili arkadaşlar, keşke onu bulabilsem. Roma İmparatorluğu'ndaki en geniş sınırlarda hep şunu merak etmişimdir. Harikayım. Harika, harika. İşte buyurun. Öncelikle bir haritaya bakalım. Sonra üzerine konuşalım. Bakar mısınız?
Sevgili arkadaşlar, Roma İmparatorluğu var karşımızda. Az önce söylediğim Antik Roma ve sonrasındaki Roma'nın en geniş sınırları var karşımızda. Bakın ta nereden? Basra Körfezi, Mezopotamya, bakın Mısır'dan, Akabe Körfezi, Kızıldeniz'den ta yukarıya bakın İskoçya sınırlarına kadar. İskoçya sınırlarından aşağıda Akabe, Kızıldeniz'e, Mısır deltasına kadar devasa bir Roma İmparatorluğu var karşımızda. Hep şunu düşünmüşümdür. Sen oraya kadar İngiltere'ye git, İskoçya'yı talan etmeye çalış ama oradan yaka paça dayak yiyip geri dön. Roma İmparatorluğu öyle, öyle oldu ya, yani İskoçlar çok direndi ve Romalılar burayı tam olarak İskoçya'yı elde edemediler, istila edemediler. Bu haritada o geniş sınırlarını incelerken o aklıma geldi. O da güzel bir konu. Bunu da araştırın. Koskoca Roma İmparatorluğu İskoçyalıları talan etti, mahvetti, yağma ettiler İskoçya'yı ama diz çöktüremediler, teslim alamadılar. O yüzden dikkat ederseniz o haritada da durmuş bir vaziyettedir. Roma'nın en geniş sınırlarını gösteren haritada sevgili arkadaşlar. Yeter. İşte nasıl bir kitap bu böyle dediğimiz kitapların ikinci bölümünde de bunu anlatmaya çalıştım. Bu seriye devam edeceğim. Böyle çok nitelikli, çok sağlam kitapları sizlerle paylaşacağım. Ve aynı zamanda size Susan Wise Bauer'la da tanıştırmış oldum sevgili arkadaşlar. Güzel bir akşam geçirin. Bol okumalı günler. Hoşça kalın.